Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben memleket sevdalısı, aynı zamanda TRT Türkü radyo dostu Reçber Hasan. İstanbul Çekmeköy'den TRT Türkü radyo dostlarımız ve Reçber Hasan'ın kıymetli takipçilerini sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, yolculuğumuz Çekmeköy Safranbolu evlerinden Ümraniye Kazım Karabekir Mahallesi, diğer bir adıyla da artık Topağacı Mahallesi'ne nereye gidiyoruz? Babaannemi ziyarete gidiyoruz. Babaannem Menevşe Özkan ortalama bir aydan bu yana İzmit'teydi. Bugün itibariyle İzmit'ten gelmiş. Onu ziyarete gidiyorum. Arkadaşlar, burası Safranbolu evleri Çekmeköy'de, Çekmeköy'de Merkez Mahallesi'nde bulunuyor. Safranbolu evleri mimari yapısı çok güzel. Safranbolu'ya gitmeye gerek yok. Safranbolu evlerini görmek isteyen Çekmeköy'e gelebilir. Köpeklerin saldırısına uğruyoruz. Mahallemizin köpekleri. Arkadaşlar, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Onların sayesinde rahat bir şekilde yataklarımızda uyuyabiliyoruz. Her birisine Allah gani gani rahmet eylesin. Vatanımıza, milletimize başsağlığı diliyorum. Ocak ayı gelmek üzere fakat İstanbul'umuza henüz kar uğramadı. Hava çok kötü değil, soğuk değil. Ama şu bir gerçek, herkes hasta. Cenab-ı Hak bir kar gönderirse inşallah hastalıklardan da sıyrılmış oluruz diye düşünüyorum.
Shell'den motorumuza mazot, benzin alalım. Bakalım benzine zam var mı?
Abi geri mi gidiyorsun, ileri mi gidiyorsun?
Kardeşim kolay gelsin. Ne yapıyoruz? Sen buna bir 200 TL doldur. Ödeme yapıp geliyorum. Burası Çekmeköy'deki Shell. Yine bizim Mesudiye'mizin Güzleköy'ü var. Patronu Güzleköy'ünden Seyfettin Yıldırım. Aynı zamanda CHP'den bu dönem belediye başkanı adayı olacak. Ödememizi yaptık. Motorumuza binelim. İstikamet Topağacı. Eyvallah abi. Sağ olasın. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hak. Evet. Gidiyoruz. Derdim çoktur, hangisine yanayım? Derdim çoktur, hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim, efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer dost elinden ola çaresi. Efendim, efendim benim efendim. Benim bu derdime derman efendim.
Evet arkadaşlar, Reçber Hasan'ın sesinden bu güzel türküyü TRT Türkü Radyo dostlarımızdan kıymetli abimiz Selami Kabakçı Niksar'dan, yine İstanbul'dan Ünyeli Murat Odabaşı abim, Antalya'dan Coşkun Bakan abim ve ismini sayamadığım tüm TRT Türkü Radyo dostlarıma ve bizi izleyen arkadaşlarımıza armağan olsun. Neredeyiz? Bu yaka alışveriş merkezinde devam ediyoruz. Ama trafik var. Motosiklet benim açımdan büyük bir nimet arz ediyor. Çok önemli. Çünkü buranın trafiği her zaman neredeyse sabah ve akşam yoğun bir şekilde oluyor. Dolayısıyla benim eve gitmem de zaman alıyor ama motosikletle 10 dakikada işten evime gidebiliyorum. Benim için büyük nimet, vazgeçilmez. 2005 yılından bu yana ben motosiklete biniyorum. Ve iyi ki de biniyorum yani. Nasip olur da kıymetli arkadaşlar motorumuzu değiştirebilirsek İnşallah yılbaşında emekli oluyoruz. Alacağımız tazminatla güzel bir motor alırsak ne yapıyoruz? Sevdalığımız, memleketimiz, Mesudiye'mize yazın yolculuk yapıyoruz. Gelirse yoldaşım Hasbi yeni yolda götürürüm. Değil mi Hasbi? Yine bir Mesudiye yolculuğu yapalım seninle. Ne dersin? Zevkli oluyor arkadaşlar. Ben bilmiyorum ama motorla yolculuk zevkli yani. Ben ki iki defa İstanbul'dan Mesudiye'ye gittim. Ve hiç de zor gelmedi yani. Babaannem Menevşe Özkan köyümüzün şu anda en yaşlılarından bir tanesi. Biliyorsunuz ki geçen aylarda Çakır emmim 98 yaşında Kaynarca'da hayata gözlerini yumdu. <clears throat> Köyümüzün en büyüğü idi.
Güvenli köyünün en büyüğüydü. Şimdi Mahmut dayı var Ankara'da. Kıymetli abim Esmen ve Osman abim, Aslan abim babaları. Ondan sonra babaannem geliyor. Ve ondan sonra da daha çok yaşlı yok yani. Yavaş yavaş köyümüzde devir daim oluyor. Benim tanıdığım o yaşlı insanlar hepsi bu dünyadan göçüp gittiler arkadaşlar. Ümraniye Devlet Hastanesi ve 29 Mayıs Üniversitesi yan yana bulunuyor. Karşımızda Ümraniye Belediyesi. 90'lı yılların başlarında veya ortalarında da olabilir. Buranın temelini o zamanın başbakanı Tansu Çiller atmıştı. Bayağı bir uzun zaman inşaat halinde kaldı. Sanıyorum AK Parti döneminde yapılmaya başladı. Devlet Hastanesi, Ümraniye Devlet Hastanesi bomboş araziydi oranın yeri de. Kazım Karabekir Mahallesi'nde Devlet Hastanesi'nin bu yönlerinde yapıma izin var. Fakat Meyveli Bahçe Camii'den itibaren, hatta oraya kadar bile değil, Tüpçü Duran'dan itibaren yapım yok. Enteresan. Bak buralarda mesela yeni binalar var. Vatandaşlarımız evlerini müteahhite verebiliyorlar. Ama ben muhtarımız Sayın Yaşar Karataş'la konuştuğumda hani kentsel dönüşüm Karabekir'de ne zaman başlayacak demişti. O da demişti ki en geç 2023 yılının Nisan ayında inşallah kazma vurulacak demişti ama 2023 yılı son günlerini yaşıyoruz. Şu ana kadar Karabekir'de herhangi bir çalışma yok. Başlamış değil yani. Mesela bizim mahallede Top Ağacı'nda hiçbir kimse inşaata başlamadı.
Aslında Karabekir kentsel dönüşüme girse paha biçilemez. Güzel bir mahalle olacak. Her yere yakın çünkü. Ümraniye'ye çok yakın, Üsküdar'a yakın. Metro yapıldı. Şu anda çalışması yapılıyor. Nasip olursa inşallah yani bir yıla kadar buranın metrosu da açılırsa Dudullu'dan bindiğimiz zaman metroya direkt olarak burada yol ağzında iki durakta inebiliriz. Hastanenin orada bir durak var. Nevzat Ayaz Lisesi'nin orada. Bir tane de burada yol ağzında Gül 2 Düğün Salonu'nun tam karşısında durak var. İki durak. İşte burası da metro çalışması yapılıyor arkadaşlar burada. Metro durağı. Hem Topağacı hem Karabekir hem Dumlupınar Mahallesi olarak bu duraktan Allah işte harita gibi adam kazmış, o şekilde bırakmış, kazmış ve bırakmış. Kaç para istiyorlar bu arabaya? Bizim arabanın aynısı 375.000 TL. 2011 model 1.3 Fiat Linea 260.000 kilometrede. Bizim arabanın aynısı arkadaşlar. Kilometresi biraz fazla bizimkinden. 275.000 TL istiyorlar. Doğru mu? Hayır. 375.000 TL. Şuraya bak. 35.000 liraya aldığımız araç, 35.500 liraya aldığımız araç bugün 375.400 lira, 350.000 lira en kötüsü. Arkadaşlar. Evet. 1994 yılından 2020 yılına kadar bu mahallede yaşadım. Topağacı Mahallesi burası. Nasip oldu 2020 yılından da bu yıl buraya kadar, bu vakite kadar Çekmeköy'de yaşıyoruz. Gençliğimiz bu mahallede geçti. Dile kolay. 25 yıl ortalama.
Benim İstanbul'a geldiğim sene 1994'te buralar asfalt değildi. Mesela bu sokak asfalt değildi. At arabalar vardı burada. Evet. Ne yaptık? İşte arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Baba Ocağı Topağacı Mahallesi'nde bulunan gecekondumuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Reçber Hasan YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Çok daha güzel videolar gelecek inşallah. Reçber Hasan'ı takipte kalınız. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.